Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar aslanı gönderdik. Cesur'a da bu arada kemik getirdim. Kırçıl, kırsıllarını da aldım. Çengeller takılmasın diye. Arkadaşlar, aslanı göndermemizin sebebi de adamın sürüsüne yabani hayvanlar geliyormuş. Onun köpeklerde işe yaramadığı için ricada bulunduk. Yani daha doğrusu bulundu. Biz de gönderdik arkadaş aracılığıyla. Biz yolumuza devam edeceğiz Cesur'la. En azından soyunu biliyoruz Cesur'un. Kafamız rahat. Minnetsizdir şu anda. Bu konuda kafamız rahat olduğu için. Annesi, babası, dedesi hepsi kurtçul. Hani onu da geçtim. Bizim burada ona ihtiyacımız yok da ama nesli en azından belli. Çünkü biz şehirde yaşıyoruz. Nesli belli olan bir hayvan beslememizin sebebi de hiç olmasa yarın o gün birisine yavrusunu verirsek, alırsak canı gönülden veririz minnetsiz. Deriz al götür Allah'ın izniyle inşallah. Sen de hayrını görürsün. Soyu sağlamdır en azından. Onun da kafası rahat olur. Bizim de kafamız rahat olur soy olarak. E tabi Cesur hele yeni üç aylık oldu arkadaşlar.